Hafta sonu ne yaptınız abi?
Ne olsun ya, sunum yaptık keyifli keyifli.
Ayıptır söylemesi, Uludağ'daydım ben.
Hadi ya, soğuk muydu peki?
Yok be abi. Efsane eğlendik.
Abi iyi misin?
Karnı falan mı ağrıyor?
Son 10 yılın en iyi lansmanını yapmayı planlıyoruz. Rakiplerimizin pazar paylarının düştüğü bu dönemde pazar payımızda %3'lük
Bu artış.
Bu kış sert geçecek. Kendinizi koruyun.